Peygamberimizin hanımı Hazreti Hatice validemiz vefat etmiş. Buna her yönden destek olan amcası da vefat etmiş. Hüzünlü bir dönem. Yine o müşrikler durur mu? Mal bulmuş mağribi gibi mütemadiyen peygamberimize saldırıyorlar. Peygamberimize ina-, inanan gerçek müminlere, iman edenlere saldırıyorlar. Peygamberimiz bu baskılardan kurtulmak için Taif'e yolculuk yaptı. Orada da umduğunu alamadı. Maalesef taşlandı. Üzüntülü, insan olma hasebiyle tabii üzüntülü, hüzünlü bir şekilde gerisin geri döndü. E onu yaratan, kainatın efendisi olarak bütün kainatı onun yüzü hürmetine yaratan Rabbimiz sevgili kulunu, Habibini yalnız bırakır mı? Çünkü Allah'ın davasını üstlenmiş, Allah'ın davasını kendi kafasına göre hareket etmiyor. Vahye göre hareket ediyor. Peygamberimiz ne yaptı? Hemen onun üzüntü, üzüntülü halini görür görmez fazla üzülmesin diye Cebrail'i gönderiyor, Cebrail Aleyhisselam'ı. Çabuk git! Benim huzuruma davet ediyorum. Benim davetimi ona ulaştır. İşte Allah davasını üstlenen gerçek müminlere de Rabbimiz mutlaka yardımını yapacaktır ya. Ayet-i kerime fehvasınca. Onun için ne yapacağız? Biz dört elle şu Allah'ın davasına sarılacağız ya. Dört elle sarılacağız. Gecemizi gündüzümüzü katıp hizmetleri güzelce yürütmeye çalışacağız ya. Korkmayın ya. Niye korkuyorsunuz? Elhamdülillah. Allah gerçek kulunu yalnız bırakmaz. İşte hocanızı yalnız bırakmadı ya. Allah'a sığınırız. Her türlü riyadan, sümeden, ucuptan Allah'a sığınırız. Kendimize bir pay çıkarmıyoruz. Bu Rabbimizin bir lütfudur. La, Rabbimizin bir fazlıdır. Sabrettik. Zindanlarda bekledik. Rabbimize teslim olduk.
Ve sonunda da Cenab-ı Hak elimizden tuttu çıkardı ya. Bazı insanlar ne dediler? Tamam artık, oh hoca içeride kalacak, ölüsü çıkacak, efendim meydan bize kalacak, istediğimiz gibi at oynatacağız. Rabbimiz o kötü düşünen insanların da planlarını kendi başlarına çevirdi. Onun için Hazreti Ebu Bekir gibi sıddık olacaksınız, sadık olacaksınız, sadıklarla beraber olacaksınız. Ayet-i kerime fehvasınca korkmayacaksınız ya. Malınızı, canınızı ortaya koyacaksınız. Allah'ın inayet ve izniyle ya. Mal da onun, can da onun. Bizde ne var ya? Cenab-ı Hak bizim malımızı, canımızı satın alıyor ya. Halbuki mal da onun, can da onun. Allah için, Allah yolunda İslam'ı yeryüzüne hakim kılmak için çalışan gerçek kullarından canlarını, mallarını alıyor. Ne karşılığıyla alıyor? Cennet karşılığıyla. Paha, pul, para buna, bununla ölçülmez. Malla, canla ölçülmez ya. Onun karşılığı nedir? Cennettir. Onun için dört elle ne yapacağız? Allah'ın şu davasına sarılacağız. Nasıl Cenab-ı Hak kulu ve sevgili peygamberimizi ve ona inanan gerçek sahabe-i kiramı, tabiinleri, tebe-i tabiinleri, müçtehitleri, muhaddisleri, müfessirleri, fakihleri, aka, e, kelamcıları, efendim akaidcileri nasıl muhafaza ettiyse, koruduysa, taviz vermeden onun yolunu, izini takip eden gerçek kullarını da koruyacaktır kıyamete kadar ve hak olan cemaat hiçbir zaman eksik olmayacaktır. Elhamdülillah. Buna inanmışız biz. Sizler de inanacaksınız. Teslim olacaksınız ya. Tedbirimizi alacağız. Ona tevekkül edeceğiz. Nice kapılar açar evvelallah. Evet, vakit de ilerliyor.